Selamlar arkadaşlar. Bugün beatrix oynayacağım. Bir tık buna mecburum çünkü yoksa bugün <laughs> video çekemeyeceğim. Zaten bu video saat yedide kanalda olmayacaktır. Birazcık geç e, kalacak. Çünkü saatlerdir video çekmeye çalışıyorum. Bir sürü maç kazandım. Ortalama beş altı maç kazanıp bir tane falan kaybettim de. Ama yine de video çıkmıyor çünkü maçlar gerçekten çok iğrenç. Sürekli aynı döngü. Bir de sürekli aynı hero'lar oynanıyor. Artık bunaldım yani. Yine bu maç birazcık farklılıklar var ama sürekli aynı hero'ların üzerinde dönüyor oyun.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bu birazcık insanın midesini bulandırıyor yani. Bugün de mecburiyetten dolayı artık beatrix aldım. Meta hero'su. Oyunu domine etmek için aldım. Sürekli aynı hero'lar ya. Bu acaba hero'ları düzenleyen, nerf buff getiren arkadaş neyin kafasını yaşıyor? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Herel, Nana, Karina, Esmer, beatrix. Valla sürekli aynı döngü ya.
ロックオンバーン。
Bunu alıyorlar arkadaşlar. Geriden sadece ulti basıyorlar. Sadece ulti. Hani Moskov'un burada dürtmesi, dövmesi hiçbir şey fark etmiyor. Bu hero'yu yirmi defa kes.
あいつらぴょ んぴょん逃げ るのが得 意みたいだ けど、私の弾からは逃げら れないよ。
yirmi birinci kez geliyor ultiyle seni kesiyor yani. Absürt bir şey. Bayağı absürt.
スキルで負けたって？そもそもスキルなんて持ってないでしょ。
Gidip böyle Moskov falan oynamayın yani sakın bu metada.
そんなこと言わないで、がっかりしちゃうでしょ。
Minyon üstünlüğü var. Şey yapabilirim yani, üzerine birazcık zorlayabilirim.
金髪とツインテールは好きじゃないな。あとハイヒールも。
Bizim olayımız dörtten sonra başlıyor biliyorsunuzdur zaten. Valla bu sıralara bol bol meta hero'ları çekeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten video çıkmıyor yani.
他人 の欠点を受け入れろって ルリーさんはいつも言ってた。
Artık yoruldum video çıkmamasından.
だからあんたのバカなところ許してあげる。
Kitle beni.
順番に紹介しよう。
Video çekerken inanılmaz derecede şey yapıyorum, zorlanıyorum.
さん号、そしてご号。
Çok görüyor ya. Önceden böyle değil de her zaman böyle daha çok şey oluyor böyle. Gün geçtikçe daha da çok zorlanıyorum.
Enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
Turtle buff aldı.
逃がさないよ。戦いに負けたことなんてない。なぜここにいるかって、私の発明品を 盗 んだ奴 らに聞 くがいい。
Mevzu bu yani. Adam sana istediği kadar vursun. Bir ulti basıyorsun ölüyor yani.
Enemy has been slain.
他の人よりちょっとだけ多くの犠牲を払っても構わない。ヒーローだからね。
Enemy has been slain. Launch attack.
Yıl nerede acaba? Burada mı? Bir size gelmiş.
Enemy has been slain. Launch attack.
ねえモーガン、風呂に入りたいからお湯を用意して。ぶっ放すよ。ロックオン。バーン。
Kuleden bol bol şöyle gold'umuzu alalım ya. Alabileceğimiz kadar.
An ally has been slain. Ally has been slain.
火力全開。
You have slain an enemy.
Tamam, güzel. Fail olmamıza rağmen rahatça kestik.
順番 に紹介しよう。
Bir tur daha pushlayabilirim aslında.
この 子がいち号、に号、さん号、そしてご号。
Ultim var. Ultimi hızlı bir şekilde wave'i pushlayıp bir base atarsam, ölmezsem güzel olabilir.
ぶっ放すよ。
Tamamdır ya, bu kadar şey yapmana gerek yok. Gelmene gerek yok. Ezleyin zaten ya. Moskova almış. Ne yapabilir ki Moskova'da?
なんでドーンブレイクに私ばっかりいるのかって？私が作ったからよ。
Request backup.
Kaçacak ya, ona yapacak bir şey yok.
あんまりストレートに言いたくないけど、でも本当にダサいよ。
Your team destroyed a turret. Okay, your team destroyed a turret.
他の人よりちょっとだけ多くの犠牲を払っても構わない。ヒーローだからね。
あれこれ考えてたら先には進めない。
Aa, buradaymış bu. Gördünüz mü? Adam iyi oynamasına rağmen
Double kill.
ne yaptım? Tek attım ikisine de. Aha öldüm mü? Ona da bir şey yapamam canım. Onu da kessin yani. Keser bu arada rahatça giderse. Easy kill. Adam beni duvara vuruyor. Öfkeyle kafama vuruyor ama hiçbir şey fark etmiyor. Dönüyorsun, iki tane vuruyorsun. Tırırt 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 ölüyor.
Your team destroyed a turret.
Şimdi ben bu el pompalı geçsem mi acaba ya? Umutsuzluk bitince pompalı yapabilirim aslında arkadaşlar.
分かっちゃうでしょ。スキルで負けたってそもそもスキルなんて持ってないでしょ。
An ally has been slain. Shut down. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
あの頭の固い学者どもと一緒にいるのはもううんざりよ。
Launch attack.
Böyle kafi gibi. Öyle iyi.
戦いに負けたことなんてない。
Killing spree. Launch attack.
ロックオ
Ultiyi kaçırmama rağmen iki tane düz vuruş. İki tane vurdum sadece. <laughs> Ya çok çok saçma ya.
Has been slain. Enemy double kill.
Oyun her gün benim bunu yapmamı böyle itiyor. Bunu yapsam var ya o kadar çok kolay video çekerim ki bu tarz şeyler. One one beatrix. One one beatrix. One one beatrix böyle A D C. E, X P lane'ini Thomas, Esmeralda. Bir de Yve. Ne bileyim işte. Gerçi mid kolay da. Mid önemli değil. Ya, hepsiyle genelde şey yapılıyor. Oynanıyor. Orman, pak falan. Şey gibi olur. Pollyanna gibi yaşarım bu arada gerçekten bak. Dünyanın en mutlu YouTuber'ı olurum bunu yapsam.
ン。戦いに負けたことなんてない。
Bu sıralar herkeste genel olarak bir halsizlik var. Videolarda da birkaç arkadaş sormuş işte Jimbo bu sıralar halsizsin. Bu video muhabbetlerinden dolayı oluyor genelde ama bir de sıcaktan dolayı arkadaşlar. Hani genel bu şey olay. Sıcak gerçekten çok sorun. İnsanın bütün enerjisini alıyor ya arkadaşlar.
Down. Enemy double kill. Launch attack. Mega kill.
なんでドーンブレイクに私ばっかりいるのかって？私が作ったからよ。
Şimdi bir de bunun ulti şeyi olayı var. Ee, onu bir yapalım.
ちっちゃくてうるさい袋を見なかった？話があるのよ。
Böyle yapalım ya. Bunu alıyorlar tamam mı baba hard maçta bak. Alıyorlar. Şöyle yapıyorlar. Göstereceğim şimdi. İnşallah kafa atmam.
他の人よ り多くの犠牲を払っても構わない。
Bak böyle yapıyorlar. Lan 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 ulti lan. <laughs> Ah kestim. <laughs> Güzel. Az önce V'yle vurduğum hasarı gördünüz mü? Onu A D C attığın zaman A D C'nin yüzde on canı falan kalıyor. Item önemli değil bu arada. Şu anki itemlardan tabii ki de fazla vuruyorum ama yani item olmasa bile yüzde doksan vuruyor. Garip bir olay. Hiç durmadan sniper'la karşı A D C'ye durmadan şey yapıyorsun. Karşı mid ya da A D C'ye. Genelde A D C'ye çalışılıyor. Sniper'la pıt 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 pıt. İnanılmaz basit bir şey yani. Hani A D C falan oynuyorsanız gidip Leslie, Moskov falan zamanınızı harcamak yerine, çünkü gelişemezsiniz. İs-, Dünyanın en iyi şeyi olsan dahi hero üstünlüğü senin oyunculuğunun önüne geçiyor kardeşim. Bak bunu hiçbir zaman unutma. İstediğin kadarını ben bu Hero'da master level olacağım. Bu Hero'da işte süper olacağım kafası pek gerçek olmuyor yani. Pek iş yapmıyor maalesef Mobile Legends'ta. Alacaksın beyinsiz picklerini, oynayacaksın.
ないよ。
Baksana adam sabahtan beri hiçbir şey yapamıyor karşımda. Bir gold'u yüksek, o da gold lane'inde oynadığı için. Yapa- adamın yapabileceği bir şey yok yani. İstediği X bir hero olsun hiç fark etmez bu arada. Bütün hero'lara karşı aynı bu. Hiç fark etmez. Bir de gram tryhard değilim arkadaşlar.
あいつらぴょんぴょん逃げるのが得意みたいだけど、私の弾からは逃げられないよ。
Gördün mü hasarı? Yüzde kaç vurdum adama? Adam şok şu anda.
順番に紹介しよう。
Düşünüyor. Lan bu ne oldu falan diye.
この 子がいち号、に号、さん号、そ してご号。
Aldın mı şey?
Request backup.
火力全開。
Ah be, birazcık daha bekleseymişim aslında.
スキルで負 けるってそもそもスキルなんて持ってないでしょ。
Çok sabırsız oynadım orada. Bekleseydim zaten free'ydi.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Lan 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 ulti bırakma.
Ally has been slain. Launch attack.
Geliyorum geliyorum, ultim de gelecek. Kovalasana onu. Kovala, ondan bir W al ya.
そんなこと言わないの。
Abi. Abi sen gerçekten dönüp çalıya geldi mi? Kes lan onu, hakkını ver şunu. Veil ya. Veil şakaya gelmiyor. Ha, yedi bin vurmuş. üç altı giden Veil sana yedi bin vuruyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hero, bunu hero üstünlüğü derler arkadaşlar. Konu ne olursa olsun bu hero üstünlüğüdür. Benim hero'm Veil'dan tabii ki de daha bozuk ama üç altı beni keserken bu adam iki altı beşmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani bu adamın vasat bir hasar çıkartması lazım. Sana bırak tek atmayı, seni gıdıklaması lazım büyücü bile olsa. Mobile Legends'da maalesef bu yok. Ondan dolayı güçlü hero'ları oynamalısınız abi. Bak ben oraya Meta Heroes tier listi ayarladım. Gidin onu izleyin baba. Şey yapın yani. Gidin orada size söylediğim hero'ları falan oynayın. Ya işte ben Mia'yı seviyorum, aşığım Mia'ya. Yok işte ben Leslie'ye mükemmel oynuyorum falan. Onlar pek iş yapmıyor. Tırt yani. Peki öyle yaptığınızı sanıyorsunuzdur. Karşınızda böyle çok yüksek seviye oyuncular oynadığı zaman, gerçi yükseğim yükseği de pek yok ama nasıl diyeyim? Karşınızdaki oyuncular ne kadar böyle pik atmayabilirse sizin için o kadar sıkıntı oluyor.
ないよ
You have slain an enemy.
Efora gerek yok yani. Daha az efor, daha çok win.
Launch attack. Initiate retreat. Attack the Lord.
ー。なぜここにいるか って？
Gideyim de şu şeyi bir alayım ya.
私の発明品を盗んだ奴らに。
An enemy has been slain.
ないよ
Your team destroyed a turret. Ally has been slain.
Moskova teklerim aslında.
An ally has been slain.
Moskova zaten hayat teklidi. <laughs>
ちっちゃくてうるさい袋を見なかった？話があるのよ。
Of cana bak. Cana bak. Tek düz vuruşa.
You have slain an enemy.
Şu üst çalıyı deneyeceğim.
ないよ
Ally has slain Lord.
ー。ねえモーガン、風呂に入りたいからお湯を用意して。ないよー。
Oynayacaksınız bu şekilde oynamayın. Taramalı yapın birini. Ya pompalıyı pusacağın zaman pompalı oyna. Ama genel olarak taramalı daha O P. Yani zaten maç bitti. Hiçbir şey yapmadım yani. Oyun bunu aslında birazcık bize şey yapıyor. Sürüklüyor bizim bunu yapmamıza. Bu benim main hesap değil bu arada. İkinci hesap main Zafer şu anda. Onda da son zamanlarda sürekli şey oynuyorum. One One Beatrix. One One. Ne zaman hesaba girsem bu ikisini oynuyorum. Çünkü bunu yapmazsam karşımdaki oyuncu benden daha az deneyimli bir oyuncu bile bana karşı üstünlük sağlayabiliyor. Öyle altmış bin, kırk bin, elli bin A D C maçı hiçbir önemi yok. Meta maalesef bunu gecik şey gerektiriyor ama ben de pek memnun değilim yani bu metadan. Gerçekten değişmesi taraftarıyım. Bak oyunu var ya, yemin ediyorum. Bak kendi deneyimimin onda biri tryhard oynadıysam ne verdim? Adama bak üç yedi iki gidiyor, görüyor musunuz? Yani Moskova Allah bilir adam ne kadar çok fokuslu oyuna. Benim oyuna fokusumu kendiniz gördünüz. Alakam yok oyunla. Öyle rastgele basıyorum tuşlara. Bak üç iki, üç yedi iki oynamış adam bronz almış. Ya, aslında tamamen söylemek istediğim şey olay bu. Çocuğun çünkü yapabileceği bir şey yok. Çok fazla oyun bilmenize de gerek yok. Sadece spamlıyorsunuz. yüzde otuz bir hasar vurmuş takımına göre ama biz de altmış yedi bin hasar vurmuşuz. Bizim hasarımız daha fazla.
Yani oyun açıkçası bunu gerektiriyor. Güncel meta hakkında fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Hani e, bu fikirleri belirtirken e, genelde oynadığınız e, koridoru ve liginizi de belirtirseniz not olarak yanlış anlamayın beni. E, bir öğrenmek istiyorum fikirlerinizi ya. Çünkü bu meta çünkü beni aşırı derecede böyle germeye başladı sürekli. <laughs> Çünkü dememden de anlıyorsunuzdur. Bugün de böyle metayı eleştirdiğim bir video ile karşınızdayım. Ee, karşınızdaydım. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hava inanılmaz sıcak. Videoyu maalesef bazı sebeplerden dolayı geç yüklüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Adam yamultmuşuz ya.